İnatbox'la ilgili bir sürü dolandırılan insan var ama yorumlarda herkes ben 7 yıldır kullanıyorum hiçbir şey olmadı tarzında yorumlar yapıyor. Bu konuda sizin tecrübeniz ne? Başınıza ne geldi?
Ben de yıllar kullandım 3-4 sene. Daha sonra baktım geçen yaz tatildeyim Yalova'da. Karta baktım, karttan iki defa para çekilmiş. Aynı anda. Bir dakika arayla Garanti Bankası'nda.
Kaç para çekilmiş?
Ya öyle büyük para değil, 404 çekilmiş. Neyse ben bankaya aradım. Hani böyle bir işimiz yoktur diye. Bankada bana dedi ki SMS gelmiş, onay vermişsiniz. Öyle bir şey olmadı, ben biliyorum. Daha sonra şüphelendim. Diğer bankaya baktım. Finans Banka. Ondan şey olmuş. Bankayı aradım. Bankada para çekilmiş. 300 lira para çekilmiş. O da ona onaylanmış. Ondan sonra araştırdım, araştırdım, araştırdım. En son yattığı buldum. Ve kaldırdım. Hatta yetmedi. Kartları iptal ettik. Hesapları kapattım böyle. Telefonu sıfırladım.
Ondan sonra herhangi bir para çekimi oldu mu?
Tekrar tamam.
Telefon sıfırlayınca düzeldi mi her şey?
Olmadı, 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 olmadı. Daha sonra tekrar ben inatla yükledim. Bir ay sonra yine şey oldu. Bu sefer şey yazıyor. TikTok İzmir yazıyor. İzmir. Benim çocuklarım var ama öyle bir şey olması mümkün değil. Bir saat uymuyor. Öğlen vakti ben iş yerindeyim. Telefon onay gelecek ben okey diyeceğim böyle telefonumdan. Mümkün değil. Tekrar telefonu sıfırladım. Telefonu sattım, değiştirdim. Banka aradım. Kartları kapattık. Öyle kaldı yani. Daha yüklemiyorum.
Daha da herhangi bir sıkıntı yaşamadınız zaten. Herhangi bir çekim olmadı.
Yok, daha olmadı. Bir şey olmadı. Ama 3 defa başıma geldi ve korktum.
Anladım.
Yine internette araştırma yaptım. Yani bu meblağ az ama 20 bin lira, 25 bin lira çekti oluyormuş bunların böyle.
Ya tabii bir polis arkadaş var.
Benim gördüğüm.
Hesabından 300 bin lira para çekmişler. Kredi çekmişler. Bayağı batırmışlar adamı.
Ben de şey yaptım, bu çekilen yere baktım uzantıya böyle. İngiltere'de bir dosya şeyle alakalı. O siteyle alakalı bayağı şikayet var böyle. Yani 20 bin, 30 bin, 50 bin çekti oluyormuş böyle. Korktum ama kapattım. Bu kartları iptal. 4 tane kredi kartım. Ondan telefon hepsi diyorum ya sıfırladım vesaire. Hepsini yaptım yani.
O İnat Box yükleyenlere ne tavsiye edersiniz? Yorumlarda 7 yıldır kullanıyoruz hiçbir şey olmadı diyorlar.
Vallahi bence ben karşıyım çünkü uzantılar var dosyalar. Ben bayağı araştırdım telefondan baktım. Uzantılarda bazıları izin veriyorsunuz. Oradan tam kopyalayıp yapıyorlar bunu. Benim başıma geldi. Az geldi ama ben önlemimi aldım. Daha çok gelebilir diye yani kaldırdım. Kartı iptal ettim yapmasınlar diye. Şöyle bir şey var bir de. Yani diyorum ya SMS geliyor bankadan ben onay vermişim güya. Ki bana SMS yok. Sorun orada.
İşte sizin SMS'lerinize kadar erişiyor program.
Yani telefon reklamları
Her şeye erişiyor, yönlendiriyor.
ben şu an beni izliyordur vesaire her şey oluyor böyle. Her şeye erişim, her şey.
Tabii siz izin verdiniz mi?
Yani benim kartım
Fotoğrafa, galeriye, işte mesajlara erişme izni verdiniz mi?
zaten herkese izin veriyorsunuz.
Yüklerken mi izin veriyorsun?
Yani düşünüyorsun, evet, SMS geliyor, SMS'i görüp onaylayabiliyor ya. Bunu yapan her şeyi yapar yani. Resimde her şeyi görebiliyor, her şeyi.
Evet, bunlarla işte mücadele etmeye çalışıyoruz biz de. Her şeyi görür, bütün resimleri alır, gönderir.
Ben aslında bankadan sorun var diye yaptım be.
Bankanın güvenlik açığı var Garanti Bankası'nın. Finans Bank'ta olunca tamam bile artık olayın bankayla alakalı olmadığını telefonun birini yere içeri düşündüm artık. Yani olmaz demeyin yani böyle da olmadı. 3 sene önce olmadı ama olunca oluyor yani. Oldu yani.
Anladım.
Hatta ben bankaya dava açacaktım. Bankaya dava açacaktım böyle falan filan. Diyorum ya daha sonra diğer bankada olunca böyle aynı şey olunca hani demek ki başka bir sorun var yani bunda yani. Öyle anladım.
Şimdi bankaya dava açsanız da yapılacak incelemede telefona zararlı yazılım yüklendiği, SMS'in yönlendirildiği, onay verildiği, bu sayede zararlı yazılım yüklenmeseydi böyle bir şey olmayacağı, kullanıcının ihmali olduğu ortaya çıkacak.
Hayır. Ben bankaya inanmadım. Ben bankaya inanmadım önce. Çünkü niye? Garanti Bankası'nın giriyor ya SMS. Onaylıyorsunuz ya. Ben inanmadım böyle şey olamaz diye.
Evet.
Finans Banka aynı şey söyleyince olayın doğru olduğunu gördüm. Telefonun birini kullandığını gördüm. Ya başka program vasıtasıyla. Finans Banka aynı şey söylüyor.
Diğer arkadaş da dolandırılmasınlar yani. 300-500 lira az para tamam. Ama yarın öbür gün 50 bin 100 bin kredi limitlerin sonuna kadar zorlayıp her şeyi paketlerlerse o zaman büyük para yapıyor.
Yani 300 olur, 500 olur. Şu var, ben tam şöyle bir şey var. Önce rakam az diyorlar, tamam mı? Hani görmeye, farkına varma diye. Anladın mı böyle?
Evet.
Daha sonra rakam diyor. Hani büyük rakam olsa ben para veracaktım.
Aynen öyle.
Önceden böyle alacaktım. Az diye hani görmedim ben. Ben onu 15 sonra gördüm. Farkına vardım.
Evet. Evet.
Genelde rakam ufak diyorlar ama devam ediyor. Her ay yapılıyor, her ay yapılıyor. Her ay.
Ya zaten binlerce kullanıcı var.
Öyle değil mi?
Her gün her gün 3 kişiyi 5 kişiyi bu şekilde para çekseler 300 lira 500 lira aradan fark ettirmeden zaten adamlar milyon dolarlık oluyor yani.
Vallahi ben şikayetlara girdim. Şikayet vardı. Korkunç o site hakkında şeyler var böyle. Yani o site diyorum ya, o inat TV Box sayesinde ele geçiriyor, geçiriyor. Bayağı şikayet var. Bayağı bayağı var yani.
Evet, bayağı var.
Rakamlar büyük.
İnşallah akıllanır insanlar.
İnşallah ne diyeyim artık.
İnşallah. Adem Bey çok teşekkürler.
Benden